Siz o işleri bana bırakın.
Arkadaşlar AS filosunun ufak bir sıkıntısı var. Onun harici herkes savaş filosuna lütfen. Bakın kaç kişi aşağıda var hala. Hadi abi. Savaş filosuna destek verin abi acil bir şekilde.
Yani onun için sıkıntı yapmayın. Burayı çözerim. Ha, S Alyansı da diyorsanız vallahi gitmek isteyen gidebilir kardeşim. Benim işim olmaz orada. Diyorum ya, ben tek de olsam ben S'de oynamam. Yani onlar kuyrukları sıkıştığı için adam çağırıyorlar. Onların derdi o.
Yalnız İsmail abi şöyle bir şey var. Bakın Alyans'a bakıyorum şurada. İnancım olsun hiçbir baltaya sap olamazlar bu kıymette oldukları halde.
Ya ben biliyorum. Ben bu ASL'yi bıraktığım gün zaten ASL kendi kendini bitirdi. Bunu kendileri de biliyorlar zaten. Ben TT'deyken bana ve hala diyorlar bak. Sat filosu hala bana diyor ki abi gel başımıza diyor bak. Sat filosunun başına geç, Alyans'ın da yönetiminde satın. Şu anda benim şeyim yok. Ben TT'de oynarken bile satı bu ASL'yi ben yönlendiriyordum. Şöyle yapın böyle yapın diye. Bana hala diyorlar ki başımıza geç diye. Ben kızgın olduğum için burunları iyice sürtsün rezil olsunlar diye ben alyans yetkisi almıyorum burada. Ama burada ne dersem de eşek gibi yapıyorlar benim dediğimi, anladın mı? Ha ben biraz daha sürtülsün. Burada zaten ben alyans yetkisini ellerinden alacağım. Yıldız'da da bir iki filo var benim. Onları da alacağım ki ben şimdi ortalık karışmasın diyorum. Yıldız'la elbet bir gün anlaşmazlığa düşecekler. Düştükleri gibi ben Yıldız'daki o filoları da alacağım. ASL'yi yeniden canlandıracağım. Yani ASL'yi ben elime alacağım, işin açığını ben öyle söyleyeyim. Şu anda da yani benim dediğimden dışarıya çıkmazlar. Ben satlara ben şöyle yapın diyorum, onlar öyle yapıyorlar. Alyansı şu anda sat yönetiyor. Ben ne dersem de onlar onu uyguluyorlar. Yani şurada Şongan Dursun alyans etkisi vermişler ya, o hiçbir şeye karışmıyor.
Buddy entered your channel.
Satlar bana soruyor, ben söylüyorum, öyle yapıyorlar. Ha siz dediğim gibi de bana 2 gün müsaade verin, ben iki tarafında yani hiç kavga dövüş olmadan, itiraz olmadan güzelce gönüllerini yapacağım, bir daha getireceğim ben.
Hey, wake up.
Tamam, boğalar ben ikna ettiririm, siz canınızı sıkmayın.
Hey, wake up.
Şimdi Caner'e yarın söylerim, Caner onları ikna eder. Ben konuşmam bile. Yani öyle şeyleri siz bana bırakın. Caner konuşur, ondan sonra beni çağırır. Abi şunlara bir kız da seslerini kessin der. Ben gider bir yalandan bir kızarım, bağırırım. Seslerini keserler. Şu kadarını söyleyip yıldızlarla fazla muhatap olmayın. Onlara da yüz vermeyin.
Dua etsinler yani şu iki alyansı bu TS'den birbirlerinden ayırmasınlar. Ayrılırlarsa Çapanoğlu'nun tarafını da alır götürürüm yani. Abdullah burada tek başına kalır. İki filoyla. Ya Çapanoğlu'nu ben Yıldız'dan ayıran benim zaten. Şeyden, S'den. Anladın mı? Çapanoğlu'nu ben çıkarım yürü, alyans ayrıldım, buradan hayır gelmez, hadi gel derim. ASL'nin beraber onu ekibini alır götürürüm. Arkadaşlar savaş odası dediler. Benim gemi botta çıkaramıyorum da. İsterseniz bir görünün yukarıda. Dediğim gibi alınacak adamları siz bana söyleyin. Şu deyin, siz direkt söylerseniz böyle sert tepki oluyor bak. Siz bu konuyu hiç açmasaydınız ben zaten yarın Caner'e bu konuyu söyleyecektim. Bu oğlanı bir ikna et diyecektim. Cagır Emregil falan gucuk mucuk giderdi, onları bir şekilde ikna ederdi. Şimdi işim biraz zorlaştı ama gene de halledeceğim ben onu. Siz kafanıza takmayın.